Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç. 48 saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Bulaşıklar artık kabus değil.
Kesinlikle. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Magnum Mini, ses getiren haz. %100 Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum. Haz peşindeysen.
Mucizelere inanır mısınız?
Biz inanıyoruz. Anne sütüne her baktığımızda bu mucizeyi görüyoruz. Her gün yeniden yazılan beslenme hikayenizde, sabırsızlandığında, gecenin bir yarısında, gönlünce paylaşmak istediğinde uzmanlığımızla yanınızdayız. 50 yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz.
Mucizevi hikayemizde Aptamil her gün bizimle.
Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Ben Hüseyin Bolt, dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri 15 dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesiyle temizlikte tüm kuralları alt üst edin. Daha fazla alan kaplayan yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlere ulaşır, mikropların %99.9'unu öldürür. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.
Geçen annemle marketteyiz. Atıştırmalık bir şey istedim. Raflara bakınca annemin kafası karıştı.
Sonra ne oldu?
Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Nasıl ya?
İşte böyle.
He.
Eğlenceli Danone Mix'i görünce hemen yüzü güldü tabii.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Aracını Trink satanların %96'sı neden mi tavsiye ediyor? Çünkü Trinksat'la bir dakikada teklif alır, aracın aynı gün değerinde satarsın. Paran da anında cebinde olur.
Arabanı arabam.com'a değerinde Trinksat.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin. ProFresh teknolojisine sahip Yumoş Ekstra, sen hareket ettikçe sevdiğin Yumoş ferahlığını tazeler. Giysilerine efsane yumuşaklık sağlar. Şimdi lotus çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş geldin Yumoş Ekstra Lotus.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler Bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clearman artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine 10 kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.